Arife Hanım'a 6 hafta önce lipoliz yapmıştık, enzimatik lipoliz yapmıştık. Karın bölgesinde basen ve kollara yapmıştık. Sonuç şöyle, göbek çevresi 95 santimden 87 santime. Yani 8 santimlik bir incelme var göbek çevresinden. Basende totalde 107 santimden 99 santime, basende de bir 8 santim incelme var. Vücut kütle indeksi 23'ten 20'ye kadar düşmüş. Yani zayıf kategorisine kadar gerilemiş. Yağ oranı %22'den %17'ye düşmüş. Çok ciddi bir yağ oranında düşüş var. Ve kilo olarak da 66.8'den 60.3'e düşmüş. 5,5 kiloluk bir azalma var. Sadece kilo vermeye bakmıyoruz biz lipolizde. Yağ oranındaki düşüş, kas oranındaki artış bizim için önemli. Ki Arife Hanım'da da öyle olmuş. Öyle olunca daha slim fit bir görünüm oluyor tabii. Arife Hanım'a soralım. Nasıl başardınız bunu? Ne yaptınız bu 6 hafta boyunca?
Hocam birebir dediklerinize dikkat ettim.
Evet.
Verdiğiniz listeye uydum. Aktivitemi eksik etmedim. Tabii yoğun çalıştığım için arada bozduğum ya da yapamadığım oldu. Ama işte aralıklı oruçla, karbonhidratı direkt kesmekle ve süt ürünlerini de kesmekle aslında. Yani birebir listeye uydum diyebilirim. Onun dışında artık yani 4 yıl önceki giydiğim skinny jeanlerimi şu an giyebiliyorum ve evet, 4 yıldır giyemiyordum.
Çok güzel.
O yüzden benim için çok büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Biz zaten bir liste veriyoruz. O listedekilere uymanızı rica ediyoruz sizden.
Hı hı.
Çok zor değil aslında. Sebze ağırlıklı ve beyaz et ağırlıklı bir beslenme. Paketlenmiş gıdadan uzaklaşmanızı istiyoruz.
Evet.
Kahve tüketmenizi istiyoruz ama americano gibi, filtre kahve gibi. Şekersiz, sütsüz istiyoruz.
Yani bunlara birebir uydum.
Çok güzel.
<laughs>
Artı yürüyüş yaptınız mı?
Evet yaptım. Önce tabii daha sık yaptım ama hani haftanın 4 gününden yani 4 gününü muhakkak yürüyüşe ayırmaya çalıştım.
Hı hı. Tamam.
Yani evet, aynen.
Biz mümkün olduğunca 7 gün yaparsanız daha iyi olur diyoruz.
Yani ilk 7 günle başladım tabii ki ama hani azaltmamaya gayret gösterdim. Hep her hafta aktivite oldu hayatımda.
Çok güzel.
Evet.
Ufak arada kaçamaklar, alkol kaçamağı olsa da <laughs> ona tamam, güzel.
Oldu, aynen çok az oldu. Yine o da dikkat ederek oldu tabii ki de. Onun da ipin ucu kaçmadan oldu. Ama onun dışında sağlıklı beslenmeyle, listenizle birebir bence her şey gayet iyiydi.
Çok güzel. Tebrik ederim size. Gerçekten çok güzel bir sonuç. Bir de yağdan verip kastan almanız ekstra böyle daha sağlıklı bir görünüme sebep oluyor. Onun dışında bu beslenme sonrasında bir dinçlik, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok daha iyi hissediyorum. Yani uykularım daha kaliteli ve çok daha rahat uyanıyorum aslında.
Çok yorgun hissediyordum aslında o kilo aldığım dönemde. Daha dinç hissediyorum ve cildimin daha iyi olduğunu hissediyorum. Yani daha genç, daha ışıl ışıl parladığını hissediyorum aslında.
Doğru.
Yani böyle bir hissiyat açısından daha böyle sanki spordan sonra daha iyi hissedersiniz ya, öyle bir, evet aynen öyle bir hissiyat geldi gerçekten.
Evet. Endorfin salgılamış yine. Çok güzel. Tebrik ederim size. Çok güzel sonuç.
Çok sağ olun hocam, teşekkürler.